Merhabalar, Lifler Diyarı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Lifler Diyarı Instagram sayfam da var. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup videolarıma like atıp yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Bugün size papatya puf çiçek yapımını göstereceğim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. İlk önce bir halka yapıyorum ben. Buraya 7 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir değil, ikinci zincirin ortasından geçip oraya sabitledim. Bir halka oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çektim. Halkanın içerisine bir trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan şeklinde. Toplamda 12 tane kutucuk olacak. Bu şekilde 12 tane kutucuk yapıp gelelim arkadaşlar. Evet, halkamız böyle oldu. Toplamda 12 tane kutucuk oldu. Şimdi beyaz ipimi düğüm atıyorum. Arkadaşlar ben bu şekilde yapıyorum. Sizler de isterseniz böyle, isterseniz kendi yaptığınız şekilde düğüm yapabilirsiniz. Herhangi bir kutucuğun içerisinden ipimi geçirdim ve oraya sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Hemen dibine 1, 2, 3, 4, 5. 5 defa doladım. Bir sonraki kutuya geçtim. Oraya da 5 tane dolayacağım. 2, 3, 4, 5. Toplamda 10 tane sarmış oldum. Hepsini bir topladım. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4. Dibine batırdım. 1, 2, 3, 4, 5. Puf çiçeği yukarı çıkarken 5 zincir, dibine batırırken 4 zincir olarak çekiyoruz arkadaşlar. Sebebi de zincirin gözükmemesi için. Bunlar küçük detaylar. 1, 2, 3, 4, 5. Diğer kutuya geçtim. 2, 3, 4, 5. Hepsini bir topluyorum. Böyle topladım. Şimdi birleştirmeyi de göstereyim arkadaşlar. Ben sıra sıra yaptığım için hemen birleştirdiğimin karşısındaki yaprağın tepesinden tığımı geçirdim. İpimi de şu şekilde alıp arasından geçiriyorum. Kapattım. Böylelikle birleştirmiş oldum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Dibine batırıyorum.
1 2 3 4 5 zincir. Yine 5 birine 5 birine dolayarak onlu yapıp saracağım, kapatacağım. 2 3 4 5. Burada ipimi attım. 3 4 5 1 2 3 4 5. Arkadaşlar bugün ilk videom aslında. Buna bir çok heyecanlıyım. 2 3 4. İleriki videolarda ben de tecrübe sahibi olmuş olacağım. İnşallah daha güzel anlatımlar da yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde papatya puf çiçeğim. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve örersiniz. Dediğim gibi kanalıma abone değilseniz abone olup videolarıma like atıp yorum yazarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.